Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün yirmi sekiz Ocak Salı, Mars günündeyiz. Bugün kişilik özellikleriniz çevrenizdeki kişileri çok fazla etkileyebilir ve onları istediğiniz gibi yönlendirme imkanı bulabilirsiniz. Sadece kişilere sorunları çözmek için öğüt vermekle kalmayıp ilişkilerdeki sorunları da onları ikna ederek giderebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi sekiz Ocak Salı, Mars günündeyiz. Güney Yay burcunda ve boşlukta başlayan Ay sabah yedi sıfır beşte Oğlak burcuna geçiş yapacak. İyimser ve rahat enerjiler yerini daha ciddi ve kararlı enerjilere bırakacak. Ay Oğlak burcundayken sorumluluklarımız, görevlerimiz, hayatımızdaki otorite kavramları, aile büyükleri ve geleceğe yönelik kariyer hedeflerimiz biraz daha öne çıkabilir. Ruhsal olarak biraz karamsar ve depresif hissedebiliriz gün içerisinde kendimizi. Akşam saatlerinde Ay Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Huzursuzluk ve gerginlik yaratabilen bu görünüm bazen ani ve beklenmedik durumlarla da karşılaştırabilir bizi. İlişkilerimizde dikkatli olmalı, riskli hareketler yapmamalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.